İhsan ne demek? Biraz terimsel olarak söylemek gerekirse bir işi hakkından öte bir iltifatla yapmak. Bir işi olması gerekenden daha öte bir, daha üst seviyede bir iltifatla, bir lütufla tabiri caizse yapmak. Ragıp el-İsfahani'yi duymuşsunuzdur muhakkak. Nahl suresi 90. ayette Allah adalet ve ihsanı emreder şüphesiz sizin için ayetindeki o ilhamla şöyle bir tespitin önüne bizi oturtuyor Ragıp el-İsfahani. Diyor ki adaletle ihsanı karşılaştırdığında Allah'ın adalete ve ihsana bakış açısından hareketle adalet kişiye hak ettiğini vermek. Böyledir. Yani adalet eşitlik değildir. Herkese hak ettiğini vermektir. Veyahut da hak vermesi gerekeni almaktır. Yani hak üzerine yürüyen bir meseledir adalet. Ama ihsan öyle değildir. İhsan hak ettiğinden daha fazlasını vermektir. Ya da hak ettiğinden daha azını almaktır. Mesela bir hakkınız vardır. Siz bunu ya hiç almazsınız ya da az alırsınız. Bu öyle de bir ihsanın içerisinde, ihsan kavramını yapma adına bir fiilin içerisinde olabilirsiniz. Ya Ragıp el-İsfahani böyle anlatır ve işin sonunda der ki adalet vaciptir ama ihsan menduptur, isteğe bağlıdır, gönüllü olarak yapılacak bir iştir. Ben kulluk noktasında zirve bir hali yaşamak istiyorum diyenlerin yapabileceği bir şeydir kıymetli kardeşlerim.